Şimdi çamaşır makinelerinde ve bulaşık makinelerinde sıkça sorulan bir soru var. O da resetleme nasıl yapabilirim diye. Arkadaşlar, bulaşık makinelerinde resetleme daha aktif, daha kullanışlı olabiliyor. Çamaşır makinelerinde biraz daha farklı. Aslında bu bir resetleme değil de bir bakalım makinede bir sorun var mı yok mu gibi bir şey. Çünkü siz cihazda bir sorun olduğunu düşünüyorsunuz. Fakat size bir uyarı vermiyor ekrandan. Ama siz hata hafızasını okuyup bir uyarı vermiş mi vermemiş mi görebilirsiniz. Bunu nasıl yapacağız? Program düğmemiz var burada. Bu program düğmesini saat 6 konumuna getireceğiz. Sıkma boşaltma programına. Ekrandaki tüm ışıklar yandıktan sonra sıkma devir düğmesine basılı tutup bu program düğmesini tambur temizleme getireceğim. Yani bir tık çevireceğim. Gördüğünüz gibi ekranda E00 -00 yazdı. Bu cihazda son yıkamalarında ya da son yıkamasında bir hata vermediğini gösterir. Yani bir sorun yok demek ama E ile başlayan işte E60 E20 E30 gibi görseller olsaydı cihazda bir hata var ya da son yıkamasında size bir uyarı vermiş oluyordu. Siz bunu görebiliyorsunuz aslında. Bu makine için bir kontrol ettiğimizde herhangi bir hata vermemiş. Daha sonrasında da ekranda P yazacak. P01 yazıyor burada gördüğünüz gibi. Biz bu P02'ye getirirsek eğer ve başlata basarsak da ekrandan cihaz tüm parçalarını kontrol ediyor. Tek tek işte ventildir, rezistanstır, motordur, su boşaltma pompasıdır, prostattır. İçindeki tüm parçaları kontrol ederekten bu parçada bir sorun var mı yok mu diye sizlere ekranda uyarı veriyor. Ben bu başlat düğmesine bastıktan sonra bunu yapacak arkadaşlar ve bu işlem bittiği zaman size bir uyarı verirse bir sorun vardır. Vermezse bir sorun yok demektir. Bu işlem yaklaşık 5 dakika sürüyor. Onu beklemeniz gerekir. Motorundan tutun her şeyini deneyecek ve size bilgi verecektir. Ve su aldı. Şu an mesela yapalım beraber. Ventilleri kontrol ediyor şu an. Makinede sorun varsa uyaracak. Sorun yoksa uyarmıyor arkadaşlar. Bu makinenin sorunu vardı. O da pompası boşaltmıyordu. Normalde bu aşamada pompanın su boşaltması gerekirdi.
Diye devam edecek. Sizler de takipte kalacaksınız. Bir hata vermezse makinenizi tekrardan kullanabilirsiniz. Şu an için işlemi sonuçlandırıyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Sorularınızı ve yorumlarınızı alabilirim.